Merhaba, ben Duru Yıkılmaz. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Bugün sizlerle kırtasiye
Kırtasiye vlog değil. Kırtasiye vlog akşama doğru dediğim gibi. İşte
şey, bugün jimnastik
yapacağız. Evet. Aşkolar dur. Bir uzun bir video olacak da. Telefonu nereye koyacağım? Acaba şuraya mı koysam? Şöyle bir saniye. Oldu gibi. Allah bismillah. Bunu çıkarıyorum. Allah. Arkadaşlar
ben bu arada
bugün
takla atmayı
öğrendim.
<laughs> Vuuu şüpheli. Bakın arkadaşlar, çok sevdiğim bir şey yapacağız. üç, iki, bir. Aha, onun inmesi
Çok seviyorum.
ama siz göremiyorsunuz. Buna bir çözüm bulmam
lazım. Şöyle bir şeye dayamam lazım. Hmm.
Şu aslan figürünü
dayasam ne olur?
Kırılırsa beni gebertirler büyük
ihtimal. Neyse.
Şuna koysam şöyle.
Olur mu? Aa, oldu bile. Niye de öğrenmek istemedim? Hı. Telefon tutacağını koydum.
Sandalye çok arkamda. Ben aslında öne köprü öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Öne köprüyü nasıl yapıyorsunuz ya? Köprüye düşüyorum. Ya şu kafamı ko- <laughs> koymadan hiç cesaretim yok yani. Arkadaşlar. Bir saniye. Oy.
<laughs>
Neyse
arkadaşlar, devam edelim. Bir saniye
arkadaşlar. Bekleteceğim. Hello. Bakın şu <laughs> atamıyorum, hiç cesaretim yok benim ya arkadaşlar. Ben böyle sakin sakin yapamıyorum. Bakın <laughs> dikelemiyorum. Bakın şimdi.
Takla.
Kafamı koymadan takla attım.
Bir saniye. Ne? Üç, iki. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Öğrendim sanırım.
Ay çok mutluyum ay. Ay, ay çok mutluyum ay. Atacaksın kızım. Yapacaksın. Yaparsın sen. Ama sırtım bir anda düşüyor ya. Oradaki acı göğsüme geliyor. Bir de böyle bir ayakta
Durmam lazım. Hani şimdi
oturuyorum ya. İşte oturmadan onu yapmam lazım. Bir şey yapacağım şimdi. Kafamı koydum. Köprü. Deneyelim bakalım. Bir önce köprüye düşeyim. Hazırlık olsun. Oy bir dakika. İşte sırtım vurmaması gerekiyor. Orada durmam lazım. Çünkü ben ayaklarım iki tane atıyor. İki tane mi? İki tane. İkisini aynı anda atıyorum
ve ben düşükten yapıyorum.
Şöyle yapmıyorum. Şöyle yapıyorum herhalde. Of ya arkadaşlar. Şaka mı ya? Biri bana öğretmeli. Ve geriye doğru
Köprü.
şu var ya. Köprüye düşüyorsunuz da ayağınızı geri atıyorsunuz. O dünyanın şeyi.
En zor şey.
Biliyor musunuz ya? Bilenler varsa yani bana öğretsin.
<laughs> Bir saniye, nereye kadar gelebiliyorum ona göre koyacağım.
Aa sırtım. Arkadaşlar sırtım. Oh, ah, ah. Arkadaşlar çok sert vurdum sırtıma. Sanırım.
Attım mı diyelim böyle
Mesela şöyle hani attım ya hani. Şöyle diyelim attım. Ayağımı koyacağım.
böyle köprü olacak.
Öyle hayal ediyorum.
İnşallah tabii. Olursa.
Yaparsam biraz şöyle yüksek olsun.
Ay, İnşallah bu videoda öğrenebilirim yani. Ya çok yamuk koymuşum. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yastıkları devirmem. Arkadaşlar korkuyorum. Sırtıma vurmayacaksın Duru. Yapacaksın. Yaparsın kızım. Yaparsın, yaparsın. Yaparsın, yaparsın.
Evet.
Ben böyle kalkmam
lazım aslında da onu beceremiyorum işte.
Ben daha duvarsız amut
yapamıyorum arkadaşlar. Böyle kalıyorum. Yani.
<laughs> Arkadaşlar çok zor. Yapmam. Oy. Hop. Ay arkadaşlar hayır.
Ay hayır, çok korkuyorum.
No. Ne yaşadım ben az önce? Bir de hızlı geliyorum ben. Ya of, yapamıyorum. Hani
ya
Inay var ya.
Şöyle sepet
gibi bir bir çekilin ya. Şöyle sepet gibi bir oh <laughs> hareket yapıyor. Şöyle ayaklarını öne getiriyor. Çok zor. Ya arkadaşlar. <laughs>
Bir saniye.
Ay bu yastıklar da ne kadar sert. Yok, yapamayacağım arkadaşlar herhalde bu videoda. O kadar emeği boşa çıktı.
Neyse.
İlk uzun jimnastik videosu olsun bu da. Oh, boynum kırılacaktı. <laughs> Arkadaşlar. Videoyu bir kapatabilir mi? Şöyle keşke öyle kapansa ya. Bu videoyu direkt YouTube'a atacağım, sonra galerimden
sileceğim. Çünkü
geçenlerde
depolama alanım doluydu. Boşaltmak çok zor oldu. Bir de size bir salaklığımdan bahsedeceğim. Arkadaşlar ben dün
telefonun dilini
İngilizce, oh İngilizce yaptım. Ama sadece Siri'nin dilini değil.
Yani Siri'nin dilini
değil, bütün telefonun dilini.
Nasıl oluyor iş diyenlere
yazılar İngilizce çıkıyor.
Yani.
Ama anlayabiliyorum. <laughs>
Aa, ben
bir avantaj buldum, çok güzel. Yapayım mı?
Bence yapayım. Bunu alırım böyle.
Kayarım. Böyle. Yatarım. Ay çok güzel. Yastık da serinmiş ha.
Bu videoyu beğenen
herkesin bu sınıfı hayırlı uğurlu geçsin. Ne bileyim işte notları güzel olsun. Sonra ailesi çok yaşasın.
Kendisi de çok yaşasın. Yastığı soğuk olsun. Zengin olsun. Başka var mı? Her şeyden korunsun.
Amin. Amin.
Yani beğenmeden
bir geçmeyin derim artık.
Videomun yorumlarını inşallah
açabilirim. <laughs> Şimdi I look diye bir yazı belirdi. <laughs>
Böyle arkadaşlar
kombinimde.
Bu arada
çok güzel ürünler var kırtasiyede. Ee, kalemlik yoksa şey İzmir'den alırım. Ben şimdi ne buranın adı ya? Karamanlı'dayım. Heh. Kimpaş'a gideceğiz
mağaza için. Mağaza dediğim okul alışverişi için. Okul alışverişim için. Kimpaş'a gideceğiz. Kimpaş diye bir mağazaya. Orada bir şeyler var.
sürü çok güzel
Okul vlog gelsin
ve yorumlara çıksa yorumlara yazabilirsiniz. Bence artık.
gelsin bu sene senesinde hiç çekmedim Okul vlog.
İlkokulun son vlog.
Yani işte kesin
herkeste labubu vardır ya.
Ama bende yok. Neden biliyor musun? Çünkü başkalarına özenmiyorum. Annemden hiçbir şekilde labubu istemedim.
Hiç yalan söylüyor gibi bir halim var mı acaba?
Yalan söylemiyorum bu arada. Vallahi hiç labubu istemedim. Labubu'nun bir korkunç hikayesi mi varmış ne?
Yani.
Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. on ikide kapatacağım.